Arkadaşlarım herkese merhaba. Ters fonksiyonda kaldığımız en güzel yerden yolumuza devam edeceğiz. Daha önceki dersimizde biliyorsunuz ters fonksiyonun ne olduğunu anlattım. Ters fonksiyonla ilgili bilgiler verdim. İzlememiş olan arkadaşlar lütfen o videomu izlesinler. Şimdi arkadaşlar ters fonksiyonla ilgili daha güzel sorular çözmeye, pekiştirmeye devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi ben arkadaşlarım derse başlıyorum. Siz de lütfen kaleminizi, kağıdınızı yanınızda bulundurun ve benimle birlikte soruları çözmeye çalışırsanız gerçekten çok daha verimli olacaktır. Öğrenme daha iyi gerçekleşecektir. Evet, ben hemen başlıyorum arkadaşlarım. Uygun şartlarda tanımlı bir fx fonksiyonu verilmiş. Bu fonksiyon için f ile f'in tersi birbirine eşit olduğuna göre a kaçtır diyor soru. Bakın f ile f'in tersi birbirine eşitmiş. Bunun anlamı ne? Bunun anlamı arkadaşlarım fx ile f'in tersini birbirine eşitle. Şimdi f'in tersini nasıl buluyorduk? Daha önce hatırlayalım derslerimizden. Şuradaki sekiz ile ne yapıyordu? Buradaki sekiz ile bakın. Eksi a artı dört. Burası sabit sayı. Buradaki sekiz ile buradaki sabit sayı yer değiştiriyordu. Hemen yer değiştirelim biz. Bakın şuraya yazıyorum. Hatta şuraya yazayım. Fx tersi diyoruz artık. Ne yapacağız? Buradaki eksi artı dördü buraya a eksi dört olarak geçirdim. Dikkat edin bakın. Eksi üçe hiç dokunmuyorum. Bölü sekizi buraya üç x'e dokunmuyorum. sekiz de buraya eksi sekiz olarak geçti. İşte bu f ile f'in tersi birbirine eşit olacak. Bakın f'i de buraya yazarsanız sekiz x eksi üç bölü üç x eksi a artı dört. Şimdi arkadaşlar dikkatli bakın. Şuradaki a eksi dört sekize eşit olmalı. Eksi sekiz de eksi artı dörde eşit olmalı. Zaten bunun herhangi birini kullanmanız yeterli. A eksi dördü sekize eşitlediğiniz takdirde A da buradan ne gelecektir? on iki gelecektir. Cevap on iki olacaktır arkadaşlarım. Bu da böyle geçiyorum bir başka soruya. Evet, soruda bir ünlem var arkadaşlarım. Demek ki biraz daha dikkatli olacağız. Neymiş bu soru? Bakıyoruz. X eşittir fx artı bir bölü iki eksi fx ise f'in tersini soruyor. İşte reel sayılardan eksi bir ve ikiyi çıkarmış. Demek ki bunlar tanımsızlık yaratan sayılar. Peki burada ben f'i bulmam gerekiyor. Sonra f'in tersine gitmem gerekiyor gibi düşünürsem işte biraz uzun yollardan giderim. Bulurum ama ne yaparım? Ee, biraz uğraşırım. Yani şöyle yaparsanız mesela misal fx y demektir. Y artı bir bölü iki eksi y deyip işte burada paydasında bir var. İçler dışlar çarpımı yapalım. Y'yi yalnız başına bırakalım. Sonra tersini bulalım. Bir yoldur ama bence uzun bir yoldur. Gerek yok. Bakın tersini bulmak işleminde amaç neydi? X'i tek başına bırakmaktı değil mi? X'i tek başına bırakacaksın. Ha, zaten bunu x'i tek başına bırakmış adamcağız. Bak x'i tek başına bırakmış. Ha, artık bunun tersi bulunmuş demektir. Yani son hamleyi indireceksin. Nedir? X yerine f üzeri eksi bir yazacaksın. Buradaki fx yerine yani y yerine de x yazacaksın. Bu kadar basit bakın. Böylece tersini bulmuş oluyorsunuz. Biliyorsunuz Mesela y eşittir iki x artı üçün tersini bulurken ne demiştim ben? Şuradaki x'i tek başına bırakmanız gerekiyor. Yani buradaki x'i tek başına bırakmanız için üçü karşı tarafa yolluyorsunuz. Sonra her iki tarafı ikiye bölüyorsunuz. Bakın x tek başına kalmış. Bu y demek sonuçta fx demek. Bunun hiçbir farkı yok. Bundan x tek başına bırakılmış. Son hamle nedir? Şuradaki x ile y'nin yerini değiştirmektir. Yani buraya y yazmak. Yani aynı zamanda f'in tersini bulmuş olmak. Buradaki fx yerine de x yazmak. Böylece arkadaşlarım fonksiyonun tersini, hatta buraya tersini diyeyim. F'in tersini bulmuş oluyorsunuz. Böyle. Evet, bir sonraki örneğimize bakıyorum. Yıldızlı bir soru. İsterseniz bu noktada bir videoyu durdurun. Bir kendiniz çözmeye çalışın. Sonrasında isterseniz benim çözümü de incelersiniz. Bakalım f eksi sonsuzdan ikiye kapalı aralık ikiden. Nereye gidiyormuş? Eksi bir sonsuz aralığına, yine eksi birden kapalı aralıkmış. Fx fonksiyonunu x kare eksi dört x artı üç olarak tanımlamış. Buna göre bu fonksiyonun tersini bulunuz diyor. Nasıl bulacağız? Şimdi normalde neler yaparız? Mesela fx yerine y yazarız. Sonra x'i tek başına bırakmaya çalışırız. Mesela şuradaki x kare eksi dört x'i işte x parantezine alsak. Mesela şöyle bir şeyler yapsak ne olur diye bir deniyoruz şu anda. üçü karşı tarafa yollasak. Y eksi üç eşittir. İşte x çarpı x eksi dört yazdım. İşte efendim x eksi dörde böleyim her iki tarafı. Çok güzel gidiyor her şey falan. İşte x'i tek başına bıraktım mı? Bakıyorum x tek başına kalmış mı? Hayır, kalmamış çünkü burada da x var arkadaşlarım. Burada da x var. İşte bu beyhude bir çabadır. Buradan hiçbir sonuca varamazsınız. Peki ne yapacağım arkadaşlarım? Şöyle bir yol izleyeceğim. Fx diyeceğim eşittir. X kare eksi dört x artı üçü yazıyorum. X kare eksi dört x yazacağım. Bu x kare eksi dört x'i tam kareye tamamlayacağım arkadaşlarım. Bunun pratik yolu şudur. Şuradaki eksi dördü görüyor musunuz? Bu eksi dördün yarısını alın. Eksi dördün yarısı. Sonra karesini alın. Ne çıkıyor? dört. Ha, ne eklemek, ne çıkarmak gerektiğini buradan görebilirsiniz. E tabi bunu yapabilmeniz için arkadaşlarım, bu dediğimi uygulayabilmeniz için x karenin katsayısının bir olması gerekir. Şimdi buraya ben artı dördü ekledim. Eksi dördü ekledim. Ne oldu? Hiçbir şey değişmedi. Bir de ne var yalnız unutmadan artı üç var. Artı üç de buraya yazmayı unutmayalım. Bakın bu hamleyi yaptığınız zaman hiçbir şey değişmemiş olur ama aslında şuna baktığımızda x kare eksi dört x artı dördü tek başına böyle bütün olarak düşündüğümüz zaman işte ne olur? Tam kare bir ifade olur. Neyin karesi olur? X eksi ikinin karesi olur. Şuradaki eksi dört ile artı üçü toplayınca da eksi bir gelir. Fx bakın burada y tek başına kalmış durumda. Y eşittir x eksi ikinin karesi eksi bir. Ama bizim amacımız ne? X'i tek başına bırakmak. İşte o yüzden bu hamleyi yaptık ve eksi biri karşı tarafa yolladığımız takdirde y artı bir. Buradan da x eksi ikinin karesi geldi. Sonra her iki tarafın karekökünü alıyorum. Bakın hemen her iki tarafın karekökünü alıyorum. Tabi bu dışarı nasıl çıkacak?
Sesinizi duyar gibiyim. Nasıl çıkacak? Mutlak değerci değil mi arkadaşlarım? Çünkü burada çift kuvvet var. Dışarı koruma altında çıkacak. Parantez içerisinde değil, mutlak değerde çıkacak. Diğer taraftaki kök içerisinde y artı bir de kalacak. Sonra acaba mutlak değer dışına sayı nasıl çıkar? Bunu nasıl anlayacağım? Gideceğim tanıma bakacağım. Bakın tanım kümesine bakacağım. X'ler nerede değer alıyormuş arkadaşlarım? Eksi sonsuzla iki arasında. Bunun anlamı ne? Demek ki eksi sonsuzla iki arasındaki sayıları yazdığım zaman bunun nasıl çıktığını göreceğim. Bakın mesela bir yazın. bir yazdığınız zaman ne geliyor? Eksi, eksi bir geliyor. Yani içerideki sayılar negatif ya da en azından yani en fazlasından <laughs> sıfır olabiliyor. En büyük sıfır olabiliyor. Onun dışında içerideki sayılar her zaman negatif oluyor. Dolayısıyla biz bunu eksi takıp çıkartacağız. Eksi x artı iki çıkacak. Çünkü dışarı negatif sayı çıkmıyordu. Mutlak değer dışında. Her zaman pozitif çıkacak. Eksi takıp çıkarmamızın nedenini de bir kez daha söylüyorum. İçerideki sayılar e, tanımlandığı aralıkta negatif gelmesinden dolayı eksi takıp çıkıyor arkadaşlar. Şimdi burada x'i tek başına bırakacağım. Şöyle yapayım. Bunu karşı tarafa yollayayım. X'i bu tarafa. Yani x eşittir iki eksi kök içerisinde y artı bir. Son hamlemiz neydi? X'i tek başına bıraktıktan sonra ne yapacaktık arkadaşlarım? Son hamlemiz şuydu. Hemen yazıyorum ben. X yerine f üzeri eksi bir x yazmak. Y gördüğümüz yere de x yazmak. Böylece fonksiyonun tersini bulmuş oluyoruz arkadaşlarım. Bu da fonksiyonun tersi olmuş oldu. Umarım anlatabilmişimdir. Hemen bir sonraki soruya geçiyoruz. Bakın yine kök, küp köklü bir soru. F R'den R'ye bir fonksiyon tanımlanmış. Fonksiyon küp kök x artı bir eksi iki ise f'in tersi nedir diyor arkadaşlarım. Yine aynı mantıkta bakın bu biraz daha kolay tabii. Fx yerine y yazdım. Eksi ikiyi karşı tarafa yolladım. Yine amacım x'i tek başına bırakmak. Bakın her iki tarafın kübünü aldığım zaman x ortaya çıkacak. Y artı ikinin kübü oldu burası. Eşittir x artı bir. X'i tek başına bırakmak için biri de karşı tarafa yolluyoruz. Ne oldu? Son olarak y artı ikinin kübü eksi bir oldu. X gördüğüm yere son hamlem f üzeri eksi bir x yazmaktı. Ve buradaki bakın y gördüğünüz yere de x yazmaktı. Bunu yazdığınız takdirde f'in tersini bulmuş oluyorsunuz. Bu da böyle arkadaşlarım. Evet, bir kuralımız var. Hemen burada kuralımızı irdeleyelim. Neymiş kuralımız? F bileşke G'nin tersiyle karşılaşırsanız bunun yerine ne yazacakmışsınız? G'nin tersi bileşke F'in tersi. Yani F ile G yer değiştirecek arkadaşlarım. Bu fonksiyonun tersi F bileşke G'nin tersi. Ancak ve ancak bu şekilde ne yapılıyor? İfade edilebiliyor. Bu çok önemlidir. Sorularda çok sık kullandığımız bir kuraldır. Bunları sorularda kullanacağız. F bileşke F'in tersi de daha önce de söylemişimdir bunu. F bileşke F'in tersi I'ydi. Yani birim fonksiyondu. Bir F ile F'in tersi işleme girdiği zaman I'yi verir. Çünkü misal fx eşittir iki x artı bir olsun. E, f'in tersinde x ne olsun? Ne olur bu durumda? X eksi bir bölü iki olur. Siz iki x artı bir ile x eksi bir bölü ikiyi işleme sokarsanız, yani sondaki x eksi bir bölü iki getirip burada x yerine yapıştırırsanız bakın ne geliyor? İkilere elveda, eksi birler artı birler gitti. X geldiğini görürsünüz. F ile f'in tersi işleme girdiği zaman her zaman birim fonksiyon gelecektir. Evet, üçüncü maddeye bakıyoruz arkadaşlarım. Bakın burada f bileşke g h neye eşitmiş? F buradan yalnız başına bırakılırsa h bileşke g'nin tersi veya g tek başına bırakılırsa f'in tersi bileşke h. Bunu biraz açmak istiyorum çünkü ben bunu sorularda çok sık kullanıyorum. Size de tavsiye ederim. Bak nasıl kullandığımı da anlatacağım. Dikkatlice izleyin beni. Şimdi f bileşke g h olduğunda eğer sen f'i bulmak istiyorsan f'i tek başına bırakmalısın. Ne yapacaksın peki? Şöyle yapacaksın. F bileşke g h'a mı eşitti? Ben f'i mi tek başına bırakmak istiyorum? Hemen G'nin yanına gideceksin. Tersiyle işleme gireceksin. Yalnız burada sağdan işleme girdiğin için biliyorsun bileşkede değişme özelliği yok. Burada da gelip sağdan işleme gireceksin. G ile G'nin tersi işleme girdiği zaman aynen şu ikinci maddede olduğu gibi I'yi verecek. F ile I işleme girdiği zaman da bunu daha önce de söylemiştik. F bileşke I da F'i verecek. Yani burası F olacak. Bakın F eşittir H bileşke G'nin tersi oldu. Bakın bir de şuna bakalım. Diğerine bakalım. Sen bu sefer F bileşke G ile karşı karşıyasın. G'yi tek başına bırakmak istiyorsun. O zaman yapman gereken hamle nedir? G'yi tek başına bırakmak istiyorsun. F'in yanına gideceksin. F'in tersiyle işleme gireceksin. Burada F'in tersiyle işleme soldan girdiysen burada da F'in tersiyle soldan işleme gireceksin. Soldan işleme girdin. F ile F'in tersi birbirini götürdü. Burada I geldi. I bileşke G oldu burası. Burası F'in tersi bileşke H oldu. I bileşke G de G'ye eşit olduğu için G eşittir F'in tersi bileşke H oldu. Bakın bunu şöyle anlatmaya çalışayım bir de. Mesela daha bildik bir örnek. iki x eşittir dört olsun. Sen burada x'i tek başına bırakmak istiyorsan ne yaparsın? Ne yaparsın? Her iki tarafı ikiye bölersin. Aslında şunu yapıyorsun. Her iki tarafı arkadaşlarım ikinin tersiyle çarpıyorsun. Bakın. Bakın çarpmada değişme özelliği olduğu için ben ikinin tersini sola ya da sağa yazmış olmam, dördün sağına ya da soluna yazmış olmam bir şey değiştirmeyecektir. Çünkü çarpmada değişme özelliği var ama bileşkede değişme özelliği yok. Buna dikkat edelim. Bak iki ile ikinin tersi birbirini götürür. Neyi verir? I'yi verir. Çünkü çarpmaya göre tersi nedir arkadaşlar? I. I dediğimiz şey nedir? Çarpmada etkisiz eleman birdir. Yani biri verir. bir çarpı x buradan dört çarpı iki üzeri eksi bir de iki olacaktır. Yani yaptığımız olay aslında farklı değil. Yani sen burada x'i tek başına bırakmak istiyorsan ikiden kurtulman gerekiyor. Çarpma işlemine göre ikinin tersi olan sayı iki üzeri eksi bir. iki üzeri eksi bir ile işleme girmiş oluyorsun. E burada da f'i tek başına bırakmak istiyorsan g'nin tersiyle işleme giriyorsun. Burada bir dikkat etmeniz gereken bir şey var. Nedir o? Çarpma işleminde değişme özelliği varken bileşke işleminde değişme özelliği yok. Sen eğer işleme sağdan giriyorsan her iki tarafta da sağdan girmek zorundasın. Soldan giriyorsan şayet her iki tarafa da soldan girmek zorundasın. Buna çok dikkat et arkadaşım.
Hemen şimdi örneklere başlayalım. F R'den R'ye bir fonksiyon, fx nasıl tanımlanmış? X artı dört ve f bileşke g de iki x eksi üç ise gx fonksiyonunu bulunuz demiş. Bakın ben şöyle f'i yazdım. F bileşke g ne eşitmiş? Şöyle aralıklı aralıklı yazıyorum. iki x eksi üçmüş. Neyi bulmaya çalışıyorum? G'yi. O zaman f'ten kurtulacağım. Ne yapmam gereken hamle nedir? F'in yanına gidip f'in tersiyle işleme girmek. Bakın burada f'in tersiyle işleme soldan girdiysen diğer tarafta da soldan gireceksin. Bunu sakın unutma. Bak bunlar birbirini götürdü. I'yi verdi. I bileşke G de G'yi verdi. Bakın Gx neye eşit oldu? F'in tersi bileşke iki x eksi üçe eşit oldu. Şimdi bu noktada ne yapacağız? F'in tersini bulacağız. Gidelim f'in tersini bulalım. Hemen f'in tersini buluyorum. F'in tersinde x nedir arkadaşlarım? X eksi dörttür. Değil mi? Hemen buraya x eksi dört yazalım. X eksi dört bileşke iki x eksi üç. Hemen şu iki x eksi üçü kes. Buradaki x yerine yapıştır. Durma. Hemen bu hamleyi yap. iki x eksi üç eksi dört. Buradan sonucumuz iki x eksi yedi olarak karşımıza geldi. Yani gx fonksiyonu neymiş? iki x eksi yediymiş. Yani bunun başka bir yolu yok mu? Tabii ki var. Bunu kullanmadan da yapabilirsiniz. Şöyle yapabilirsiniz. Onu da anlatayım. Şimdi f'te gx demektir. F bileşke g biliyorsunuz. Yazıyorum. İsteyenler bu yolu da tercih edebilir. Şimdi f'e gideceğim fonksiyona. Şuradaki fonksiyona arkadaşlarım. X gördüğüm her yere bakın x gördüğüm her yere gx yazacağım. Bakın arkadaşlar yazıyorum. Şuradaki x gördüğüm yere gx yazıyorum. Gx artı dört eşittir iki x eksi üç. Gx buradan ne olacaktır? iki x eksi yedi olacaktır. Buradan gx'i bu şekilde de bulabilirsiniz. Bu daha kısa diyorsanız bunu da tercih edebilirsiniz. Ben biraz böyle e, fantastik çözümleri daha çok seviyorum. Böyle buradan tersiyle işleme girmeler falan daha çok hoşuma gidiyor ama bazen çok daha kolaylıkla sağlıyor. Bunu da bilin bence. Bunu da bilin. Gerektiğinde bunu, gerektiğinde bunu ikisini de kullanabilirsiniz. Size kalmış. Tercih sizin arkadaşlarım. Ben geçiyorum diğer soruya. Bakın f R'den R'ye bir fonksiyon gx beş x eksi bir f bileşke g'yi vermiş. Bu sefer de f istiyor. Aynı soru tipi, lütfen siz kendiniz bir yapmaya çalışın. Hatta her iki yoldan da çözmeye çalışın. Ben şimdi çözmeye devam ediyorum. Gx'i vermiş, f bileşke g'yi vermiş. Bakın şöyle yapacağım. F bileşke G ne eşitmiş? üç x artı dört müymüş? Çok güzel. Şimdi f'i bulmaya çalışıyorum. O zaman gideceğim sağdan g'nin tersiyle işleme gireceğim. Bakın burada g'nin tersiyle işleme giriyorum. Burada da g'nin tersiyle işleme giriyorum ve g ile g'nin tersi birbirini götürüyor. Burası fx olurken burası üç x artı dört. Bileşke g'nin tersini bulacağız. Hemen bulalım neydi? Şurada bulalım hatta. X artı bir bölü beşti. Bunların nasıl bulunduğunu daha önceki videolarımda anlatmıştım. İzlememiş olan arkadaşlarım orayı izlesin. Sonra en son ne yapıyoruz? X artı bir bölü beşi getirip buradaki x yerine yapıştırıyoruz. X artı bir bölü beş artı dört bence gayet havalı bir çözüm şekli bu. üç x artı üç bölü beş artı dört. Düzenlersek beş kere dört yirmi. üç ile toplarsak üç x artı yirmi üç bölü beş sonucuna ulaştık. Ama yine de ben ikinci yoldan da soruyu çözmek istiyorum. Diğer yoldan nasıl yapılır? Bakın gene f t g x yazacaksınız.
üç x artı dört. Gx'i getirip şurada f yerine yazacaksınız. beş x eksi bir, gx yerine yazdım değerini. Bu noktada beş x eksi birin tersini götürüp şuradaki x yerine yazmayı daha önce öğrenmiştik. Evet, ne yapacağız? beş x eksi birin tersi nedir? X artı bir bölü beş. Getir burada x yerine yaz. Zaten burada yazınca f ile f'in tersi birbirini götürüp x'i verecekti. Direkt burası otomatik fx olacaktı. Daha önceki videolarımda bu tarzda sorular çözmüştüm. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlarım. Sonra üç çarpı üç çarpı x artı bir bölü beş artı dört. Düzenlerseniz üç x artı üç bölü beş artı dört. beş kere dört yirmi. üç ile topladım. üç x artı yirmi üç bölü beş. Şunu yanlış yazdım. üç x artı yirmi üç bölü beş sonucuna ulaştık arkadaşlarım. Tercih sizin. Hangi yolu tercih etmek istiyorsanız onu kullanabilirsiniz. Bir başka örneğimiz f R'den R'ye fonksiyonmuş. Fx nasıl tanımlanmış? üç x eksi sekiz diye tanımlanmış arkadaşlarım. Gx nasıl tanımlanmış? R'den R'ye gx beş x artı bir bölü iki fonksiyonlar veriliyor. Buna göre diyor G bileşke f'in tersine bir ifadesinin değeri kaçtır? Bakın bu örnekte arkadaşlar diğerleri gibi yapmayacağız. Burada sayısal bir örnek var karşımıza. Sayısal bir örnekte geleneksel yöntemi kullanacağız. Nedir o? G'de f'in tersinde bir. Şöyle yazacağız arkadaşlar. Sonra f'in tersinde biri bulacağız. F'in tersinde bir ne demekti? Y'si bir iken x'i kaçtır? Şurada isterseniz tersini bulup da yazabilirsiniz. Ben tersini bulmadan üç x eksi sekizi bire eşitleyeceğim. X buradan ne gelecek? Eksi sekizi karşı tarafa attım. Artı sekiz. sekiz bir daha dokuz. üçe bölersem üç gelecek. X buradan arkadaşlarım üç geldi. Şimdi ben f'in tersine bir yerine üç yazacağım. Demek ki artık ben G'de üçü bulmalıymışım. G'ye götürüp x gördüğünüz her yere ama her yere üç yazacaksınız. Bakın üç yazarsanız beş çarpı üç artı bir bölü iki. Yani on beş artı bir on altı bölü ikiden cevabımız ne geldi? sekiz geldi. Umarım anlayabilmişizdir arkadaşlarım. Ben diğer soruya geçiyorum. Bakalım diğer sorumuza. Fx beş x eksi altı ve gx on x eksi bir fonksiyonları veriliyor. Buna göre demiş ki g bileşke f'in tersinin bir de dışına tersi var, üç nedir? Ha, öncelikle şundan bir kurtulmamız lazım. Yani bunu içeri intikal ettirmemiz lazım. Kuralımız çok açıktı. Bunların ikisi yer değiştiriyordu ve tersleri geliyordu. Şimdi f'in tersi var ya burada. Bir daha tersi gelince bu neye dönüşür? F'e dönüşür. Yer değiştiriyorum. G'nin tersi gelecek. G'nin tersi geldi. üçü de yazdık. Soru buymuş. Bize bunu soruyor. O zaman şöyle yapacağız. F'te önce G'nin tersinde üç diyeceğim arkadaşlarım. G'nin tersinde üç ne demekti? Gx üçgen yani y'si üçgen x'i kaçtır sorusu. Sen gx yerine üç yazacaksın. Yani sen bunu üçe eşitleyeceksin başka bir x'le. üçe eşitlediğin zaman on x buradan dört, X buradan dört bölü on yani iki bölü beş geldi. Getir buraya, durma. Hemen o bulduğun değeri yaz. Yazdık. F'te iki bölü beşi arıyormuşuz. Gideceğiz f fonksiyonunda gördüğümüz x yerine iki bölü beş yapıştıracağız arkadaşlarım. Hemen yapıştıralım. beş çarpı iki bölü beş eksi altı. beşlere elveda. iki eksi altıdan cevap ne gelecektir? Eksi dört gelecektir. Bu da böyle. Umarım anlayabilmişizdir arkadaşlarım. Hemen bir başka örneğimize hızla geçiyoruz. Yorulmadınız değil mi arkadaşlarım? Aman sakın ha. Hadi bakalım yorulmayalım. Hemen işi öğrenelim, kavrayalım. Bunlar biraz zor, meşakkatli konular. İlk başta zor gelecek ama bir süre sonra alışacaksınız. Sorular çözeceksiniz. Test kitaplarından bol bol soru çözeceksiniz ve bu işi öğreneceksiniz arkadaşlarım. Sınavda da rahat rahat yapacaksınız. Evet, sorumuza bakıyoruz arkadaşlarım. Ne demiş soru? F R'den R bir fonksiyon fx artı dört eşittir G'nin tersinde sekiz x eksi üç olduğuna göre G bileşke f yedi ifadesinin değeri kaçtır diyor. Bakın önce şunu düşünelim. G'de f yediyi bir yazalım. Değil mi? Bunu yazdıktan sonra acaba f yediyi bulmak için x yerine kaç yazmalıyım? Bunu düşünüyorum. X yerine kaç yazmalıyım? Sizce kaç yazmalıyım? Düşünün bakalım. Evet, üç mü? Çok güzel. Doğru cevap üç yazmalıyız. Bakın x yerine üç yazdığınız takdirde burası ne olacaktır? G'de f yedi ya burası. Bakın f yedi olacaktır. F yedi üç yazdım. Tabi burada üç yazınca bu da küser şimdi. Ona da hemen üç yazın. Nedir bu? G'nin tersinde üç yazarsanız üç kere sekiz yirmi dört. üç çıkartırsak yirmi bir sonucuna ulaştık. Ha, F yedi neymiş? G'nin tersinde yirmi bir'miş. Getirin buraya, durmayın. Buraya hemen F yedinin eşiti olan G'nin tersinde yirmi bir yapıştırın. Yapıştırdığınız zaman çiçek gibi çıktı. Bakın G ile G'nin tersi gitti. Sonuç ne geldi? yirmi bir geldi arkadaşlarım. Bu da böyle. He, başka türlü yapabilir miyiz? Tabii ki yapabiliriz. Benim o hani havalı dediğim yol vardı ya, o yoldan da yapabiliriz. Şöyle hemen onu da anlatayım arkadaşlar. İkinci olarak bakın yazayım şuraya bir soruyu. Fx artı dört eşittir G'nin tersi sekiz x eksi üç. Şimdi bakın yapmam gereken hamle şu. Soldan G ile işleme giriyorum çünkü bunu elde etmek istiyorum. Soldan burada da G ile işleme girdim. G ile G'nin tersi birbirini götürdü. Bakın burası G bileşke fx oldu. Yalnız burası x artı dörtmüş. Bunlar gitti. sekiz x eksi üç eşit oldu. Şimdi yaz, yapmam gereken hamle burayı yedi yapmak burayı. X yerine kaç yazmak o zaman burada? Yine üç yazmak. Burada da üç yazmak. Bakın G bileşke F yedi karşımıza otomatik olarak gelecek. üç kere sekiz yirmi dört. üç çıkartırsam yirmi bir sonucuna ulaştım. Bu şekilde de çözebilirsiniz. Bir başka örneğimize bakıyoruz. Fx doğrusal fonksiyon olmak üzere demiş arkadaşlarım.
F bileşke fx dokuz x eksi sekiz olduğuna göre f üç aşağıdakilerden hangisine eşit olabilir demiş. Doğrusal fonksiyon neydi? Nasıldı doğrusal fonksiyon? Fx eşittir ax artı b idi değil mi? Çok güzel. F bileşke f'i nasıl yapacağız? F'te f'i yazacağız. Yani git götüreceğiz şuraya fx diyeceğiz. Yani şuradaki x gördüğümüz yere fx yazacağız. Ee, x gördüğümüz yere fx yazmak demek aslında buradaki x gördüğümüz yere de fx yazmak demek. E, fx'in eşiti zaten ax artı b olduğu için x yerine getirip ax artı b yazacaksınız. Bunun anlamı bu. Yani bunu açarsanız a kare x artı ab dağılma özelliği kullandım bakın. Artı b oldu. Yani ne oldu arkadaşlarım bu? A kare x artı ab artı b oldu. Bu ifade bakın f bileşke f neye eşitmiş? dokuz x eksi sekize eşitmiş. dokuz x eksi sekiz yazdık. Bunu böyle. Eğer şunda biraz kafanız karıştıysa şöyle de düşünebilirsiniz. Bakın f bileşke f, f'in altına ax artı b, bileşke, f'in altına ax artı b, sondakini getir buradaki x yerine yapıştır. A çarpı ax artı b artı b. Yani f bileşke f'i, bakın f bileşke f'i bu şekilde de ifade edebilirsiniz. Size kalmış. Şimdi ben buradan işlemi devam ettireceğim. Şimdi ne görüyorum arkadaşlarım? Burada x'in katsayısı a kare olmuş. Burada da x'in katsayısı dokuz olmuş. O zaman ne yapmalıyım? A kareyi dokuza eşitlemeliyim. Bu bir. Ve sabit terime bakacak olursanız arkadaşlarım burası A B artı B. Burada eksi sekize eşit olmuş. Yani ne yapacağım ben? A B artı B'yi eksi sekize eşitleyeceğim. Şu B'yi düzgün yazayım. Şimdi buradan A ne olabilir arkadaşlarım? üç olabilir. Ya da eksi üç olabilir, değil mi? Burada A üç ise şayet A yerine üç yazarsanız burası ne oluyor? Şunu biraz yukarı kaldıralım. A yerine üç yazarsanız üç B artı B eşittir eksi sekiz olurken dört B buradan eksi sekiz oluyor. B de eksi iki geliyor. Peki A eksi üç olursa A yerine eksi üç yazarsanız eksi üç B artı B, bakın eksi üç B artı B eşittir eksi sekiz geliyor. Düzenlerseniz eksi iki B eşittir eksi sekiz olur ve B buradan dört gelir arkadaşlar. Yani sonuç olarak fonksiyonlarımız, fx fonksiyonlarımız iki tane oldu. Fx A üç olduğunda üç x, B de eksi iki oldu. üç x eksi iki oldu. Bakın dikkat edin, A üç olduğunda B eksi iki, A eksi üç olduğunda da B dört oldu. O zaman fx bu sefer de ne oldu? A eksi üç iken yani eksi üç x artı dört oldu. Fx üç x eksi iki ya da fx eksi üç x artı dört geldi. f üç ne olabilir demiş. X yerine üç yazarsanız bakın x yerine üç yazdığınız zaman f üç üç kere üç dokuz, iki çıkartırsam yedi olabilir. Burada ne olabilir? üç yazarsanız eksi dokuz, f üç eşittir diyorum. Eksi dokuz, bakın üç yazıyorum. Eksi dokuz artı dörtten eksi beş olabilir. Yani f üç yedi de olabilir. Eksi beş de olabilir. Şıklarda yedi olduğu için cevabımız ne olacaktır? Edirne olacaktır. Bu da böyle arkadaşlarım karşınıza gelebilir. Bir başka örneğimiz nedir arkadaşlarım? G artı fx altı x eksi on demiş. F'in tersi bileşke gx de x olduğuna göre G dört kaçtır demiş. Bakın burada biliyorsunuz fonksiyonlarda dört işlemden bir soru. Biz bunu nasıl yazabiliyorduk? Gx artı fx şeklinde yazabiliyorduk. Bunu buraya yazdım ben. altı x eksi on oldu. Şimdi şuradan ne yapacağız? Bakın burada ne yapacağız? İşte burada o dediğim taktik çok işe yarayacak. Şöyle ki f'in tersi bileşke g ifadesi x'e eşitmiş ya. Soldan bakın soldan f ile işleme giriyorum. Burada da f ile işleme giriyorum. Bunlar gidiyor. Burası gx oluyor. Bakın burası da f ile işleme girdiğim fx oldu. Bunu isterseniz tam anlayamadıysanız şöyle biraz daha açayım. Soldan f ile işleme giriyorum dedim ya. F'in tersi gidecek burada. Burada g kalacak. Gx kalacak. Şurada bakın f x bileşke oluyor bu aslında. Şuradaki x yerine x yazsanız da bir şey değişmiyor. Yani gx eşittir fx olmuş oluyor arkadaşlar. Gx ile fx birbirine eşit oldu. Demek ki ben fx yerine gx yazabilirim. Bir gx burada var. Bir gx de burada var. Topladım. iki tane gx yaptı. iki tane gx altı x eksi on oldu. ikiye böldüğünüz takdirde gx buradan üç x eksi beş bulundu. Bize ne soruyor? G dört soruyor arkadaşlarım. dört yazarsak üç kere dört on iki, beş çıktı yedi. Bu da böyle arkadaşlarım. Umarım anlatabilmişimdir. Bileşke fonksiyonla ters fonksiyonun birlikte olduğu soruları çözdük. Bundan sonraki videomda da arkadaşlarım gene ters fonksiyon ve bileşke fonksiyon içerikli sorular çözmeye devam edeceğim. Bir videom daha var ters fonksiyon ve bileşke fonksiyon içerikli. Ondan sonra fonksiyon grafiklerine geçeceğim arkadaşlarım. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım sıkıntı olmamıştır. Öğrenmişsinizdir. Size bir fark yaratmışımdır. Bundan sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlarım.